Futbolun dünyayı birleştirdiğini söylerler. Milyarlarca insan bir topun çizgiyi geçişiyle sevinir, ağlar, yaşar. Ama bir yerlerde sessiz bir dairede biri özet görüntüler arasında kaydırma yapar ve hiçbir şey hissetmez. Ne kıvılcım vardır ne heyecan. Sadece dinginlik ve gezegenin geri kalanı ortak bir coşku içinde atarken o kişi düşünür. Beni neden etkilemiyor? Bu video işte o insanlar hakkında. Futbol izlemeyenler hakkında. İnsanın en büyük ritüelinin kenarında sessizce duranlar hakkında. Ve gerçek anlamı ne diye soranlar hakkında. Futbol sadece bir oyun değildir. O modern bir katedraldir. İlahi yerine tezahüratlar, cübbe yerine formalar, tapınak yerine stadyumlar vardır. Sıradan insanlara olağanüstü bir şey verir. Ortak bir kalp atışı. Kendini kaybetme ve milyonlarla bir olma hissi. Psikologlar buna kolektif coşku der. Bu kavram sosyolog Durkheim'den gelir. Bireysel sınırların toplu duygular içinde eridiği o elektriklenmiş hali tanımlar. Takımın gol attığında bu sadece bir zafer değildir. Geçici bir yalnızlıktan kurtuluş anıdır. Beynin dopamin, oksitosin ve adrenalinle dolar. Aidiyetin kimyasal senfonisi. Peki ya zihin bu senfoniye tepki vermezse? Ya sessizlikte kalabalıktan daha canlı hissediyorsa? Bu ilgisizlik değildir, farklılıktır. Her tezahürat, her tekrar, her rekabet kumar bağımlılığını tetikleyen aynı mekanizmaları harekete geçirir. Beklenmedik bir zafer, tahmin edilemez bir ödül. Küresel ölçekte koreografisi yapılmış bir dopamin dansı. Ama bazı beyinler farklı çalışır. Onların ödül sistemi dış heyecandan değil, iç keşiften beslenir. Okumaktan, üretmekten ve düşünmekten. Onlar için futbol anlamdan yoksun bir gürültüdür. Duygusuz oldukları için değil, yoğunluk yerine derinliği seçtikleri için. Kalabalık heyecan peşindeyken onlar anlamın peşindedir. Ve bu sessiz tercih gürültüye bağımlı bir dünyada onları dışlanmış hissettirebilir. Futbol insanlığın en eski içgüdülerinden birini tatmin eder. Kabilecilik.
Bayraklar, marşlar, rekabetler. Kadim hayatta kalma gruplarının yansımalarıdır. Bir takımı desteklemek, bir klana ait olmanın modern halidir. Takım kazandığında beynimiz bunu güvenli bir alan olarak kutlar. Ama futbol izlemeyenler o içgüdüyü gözlemleyen ya da aşmış insanlardır. Biz değil, ben üzerinden kimlik bulurlar. Renkli formalar giyen yabancılar üzerinden duygusal sınırlar çizmenin mantığını sorgularlar. Bu kopuş asla bir kibir değildir. Bir farkındalıktır. Kalıtsal programlara sessiz bir direniş. Aidiyetin inancı belirlemesine izin vermemektir. Çoğu toplumda futbol sadece bir eğlence değil, bir dil, bir sohbet, bir dostluk ağıdır. Bir maçı izlememek sosyal görünmezlik riskini taşır. Bu yüzden izlemeyenler sık sık sıkıcı ya da kopuk olarak etiketlenirler. Ama o etiketin altında daha derin bir şey vardır. Onlar tutkuyu ortak bir para birimi olarak kullanmaz. Gürültü pazarında sessizliği değerli bulurlar. Heyecanın artık bir tür sosyal vergiye dönüştüğünü sezerler. Kabul görmek için ödemek zorunda olunan bir bedel. Bu yüzden sessizliği seçtiklerinde sevinci reddetmiş olmazlar. Sadece dikkatlerinin kontrolünü geri alırlar. Duygusal enflasyon çağında yaşıyoruz. Her uygulama, her dizi, her reklam bizden heyecan ister. Uyarılma eşiği sürekli yükselir. Dün bizi coşturan şey bugün kıpırdatmaz bile. Bazıları için futbolda artık bir aşırı uyarım sahasıdır. Fazla yüksek sesli, fazla uzun, fazla tekrarlı. Beyin sürekli uyarana maruz kalınca nötr alanlara sığınmak ister. Hiçbir şeyin tepki istemediği sessiz alanlara. Bu nörobilimde dopamin yorgunluğu olarak bilinir. Ödül sisteminin aşırı uyarımdan sonra körelmesi. Futbol izlemeyenler belki de sadece duygusal enerjisini sürekli tüketecek lükse sahip olmayanlardır. Kalabalığı izleyip katılmamak. Bu nadir bir psikolojik duruştur. Yalnızlıkla barışık olmayı ve içsel onayı gerektirmesi şarttır. Bu insanlar skor tabelasından değil, kalıplardan etkilenirler. Bir antropolog gibi davranışları gözlemlerler. Sevincin saniyeler içinde öfkeye, birliğin şiddete, bağlılığın kimliğe dönüşmesini izlerler. Onlar için futbol bir spor değil, bir aynadır artık.
İnsanın bireyselliğini aidiyet uğruna ne kadar kolay terk ettiğini gösteren bir ayna. Ve bu farkındalık hem özgürleştirici hem de yalnızlaştırıcı olabilir. Dışarıda duranlar bile dışlanmanın sarsıntısını adeta hisseder. Dünya kutlama içindeyken dış halkada olmak can yakabilir. Katılmak istemedikleri halde benimle bir sorun mu var diye düşünürler. Bu ince suçluluk, evrensel bir deneyimi kaçırma hissi çok insancadır. Ama belki asıl farkındalık tam da buradadır. Biz yaşıyor olmayı katılımla ölçmeye şartlanmışızdır. Alkışsız bir sessizlik bu dünyada hep maalesef şüpheli görünür. Futbol izlememek bu denklemi sessizce reddetmektir. Sevincimi doğrulamak için kalabalığa ihtiyacım yok demektir. Pascal'dan Kierkegaard'a kadar filozoflar dikkat dağıtmanın insanlığın en sevdiği anestezi olduğunu söyler. Futbol, sinema, siyaset. Hepsi varoluşsal huzurluktan kaçışın büyük sahneleridir. Zamana yapı, kaosa kimlik, hiçliğe anlam katarlar. Yani futbol izlemeyen biri asla hayattan kopuk değildir. Sadece onun absürtlüğünü unutacak kadar oyuna kendini kaptırmıyordur. Oyunun dışında dururlar. Çünkü oyunun bir metafor olduğunu hissederler. Bu kayıtsızlık değil, bilincin nasıl uyuşturulduğuna dair bir farkındalıktır. Bu anlamda izlememek sessiz bir farkındalık halidir. Duygularını gösteriye devretmeyi reddetmektedir. Farklı olmak her zaman bir bedelle gelir. İzlemeyenler bağlantıyı uzaktan izlerken küçük bir yalnızlık taşırlar. Ama aynı zamanda bir armağan da taşırlar. Bu da berraklık. Tüketilmeden duygunun yapısını görebilme yetisi. Son dakika golünün adrenalinini asla hissetmeyebilirler. Ama o gole ihtiyaç duymamanın huzurunu bilirler. Adrenalini farkındalığa, kalabalığı bilince adeta dönüştürürler. Ve o değiş tokuşta dünyanın unuttuğu bir şeyi bulurlar. Şimdi ve işte sürpriz, bu aslında futbol hakkında bir hikaye değil. Bu hayatı kolektif duygularla yaşamakla bilinçli farkındalıkla yaşamak arasındaki fark hakkında. Futbol sadece bir sahnedir. Oyun ise insanlığın ta kendisidir. Milyarlar aynı anda tezahürat ederken izlemeyen kişi modern hayatın adeta aynasına dönüşür.
Kimliğimizin artık ortak heyecana bağlı olduğunu gösteren bir ayna. Onların sessiz reddedişi, gerçeklik hissimiz için sürekli uyaranı olan bağımlılığımızı ortaya çıkarır. Belki de eksik olan onlar değildir. Belki de sonunda gerçek oyunu izleyen onlardır. Psikolojik olanı. Futbol izlemeyen herkese siz garip değilsiniz. Sadece anlamın farklı bir frekansına ayarlısınız. Başkaları hareketle bağ kurarken siz gözlemle kuruyorsunuz. Ve tezahürata takıntılı bir dünyada sizin sessizliğiniz belki de farkındalığın en yüksek sesidir. Çünkü bazen kalabalığı anlamanın tek yolu ona eşlik etmemek, katılmamaktır.